I'm just calling to say I.
Yakaladım. Oğlum çok güzel öldürmedim mi kanka? Öyle böyle şey yok kanka. Öyle böyle şey yok kardeşim. Şunu şöyle bir yapıştırayım. Şunu şuraya koyarsam Mortis hepsini tutar. Ya nasıl biliyorum ama kanka. Piper'ı çekmek istiyorum kanka şu an. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
I'm just.
Oğlum Arya ağzını burnunu kırdım onun kanka ya. Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kostüm avı serimize tam gaz devam ediyoruz. Stu karakterini alacağım. Çok ucuza ve çok hani güzel bir kostüm. Sizin de elmasınız varsa almanızı tavsiye ederim yani bu kostümü. Hani 49 taşa alınabilecek en güzel kostümlerden diyebilirim size. Onun haricinde bunu da almamı istemişsiniz. 79 taş. Benim fikrimi soracak olursanız aman aman bir kostüm değil. Ama siz istediniz diye bunu da alacağız canlar. Ayrıca bekliyorum İskelet Piper. İnşallah onu da alacağız. Şu açılmış kanka. Diyor ki başsız Stu 150 taş eder mi? Tartışma konusu. Ama dediğim gibi canlar, istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunu da alırız. Olmadı bütün hepsini alırız yani kanka. 8'de 8 yaparız. Şu aşağıdaki rozet paketini de açmış oluruz. O yüzden canlar şimdi hiç vakit kaybetmeden Stu'muzu bir alalım. Kanka Stu diyorum, Squeak alıyorum ya. Stu'ya gitti kafam. Stu'yu siz yorumlara yazın kanka. Alalım mı almayalım mı? Allah söyle. Görüyorsun yani hayalet Squeak güzel yani kanka. Ver bakalım. Kötü cinimizden sonra bataklık cinisi gelmiş. O da güzel. Yapıştır kardeşim. Squeak karakterimizi seçtik. Şuradan kostümcüğümüzü de seçelim kanka. Şu haritalarımıza bir bakalım. Bugün pek fazla giremedim oyuna. Şöyle bir elmas kapmaca yapalım kanka. Hadi bakalım. Yanımıza Rico ve Bo ikilisi geldi. İnşallah güzel şeyler yapabiliriz. <laughs> Bunun imaları çok güzel pinleri var kanka. 2 tane 3 tane vurdum mu 2 tane yedi kanka. Hop tut onu. Çok güzel. Şunu yaparsam bu yavaşlatan özelliğiydi galiba. Aynen öyle. Yani onu vurdum mu? Aynen öyle kanka. Bir yedirebildik. Bir an konuşamadım ya. Kilitlendim orada. Barley çok canımı aldı kanka. Şuradan uzun menzilli. O kuşu yakalayın. Tamam, patates oldu kanka. Korkacak bir şey yok. Sen biricik tuttun mu kardeş? Şunu da şöyle ileri doğru bir atarsam. Yani çok güzel yedirdim kanka. Dur, ölmemem lazım. Abi çok güzel zehirledi de nasıl öldüm ya? Yalnız kullandı. Lan nasıl kaçırırsın ya? Kanka ya böyle bir şey olamaz abi, gördün ya.
Yakaladım. Oğlum çok güzel öldürmedim mi kanka? Dedim maç gitti, sattık galiba dedim. Çok güzel temizledim. Ama kaçamadı galiba bizimki. Boğucuk orada topluyor. Gel kardeşim, alamazsın onu. Orada öyle bir şey yok. Ben varım yani kanka. Hadi oğlum ne yakmış orayı bari lan. Vallahi kanka nasıl öldüğümü anlayamadım. O da tek yedi zaten. Kaçırma kaçırma. İki tane vurdum tamam. Siz gelmeyin kardeşim. Tamam bana bırak, bana bırak bo. Ölürsün falan. Öldü lan harbiden. Adam pisi pisine gitti. Bak şimdi kardeşim. Şuradan bir arıcığı bir yok edeyim kanka. Şuradan da şöyle. Yani tamam kanka, bu sefer elmasları korudum yani. Bu sefer birinci olduk. Kostüm çok iyi kanka ya. Böyle vurduğun zaman hayalet çıkıyor falan. Çok güzel. Bir başka maçımıza girmiş bulunmaktayız. Bu sefer Brock ve Daryl geldi kanka. Güzel karakterler. Şöyle bir deneme atışı yapacağım. Belki birine vururuz. Çok güzel lan. Of. Şurada mısın? Kardeşim benim. Poco yürek mi yedim baba yiğit? Şuradan geliyor musun Leon? Bakayım geldi. Leon arkada milleti saklıyordu. Oba. Kardeşim oraya aksesuar açtın. Yandan yandan ben öldü sandım. Hani orada öldü sandım. Mersem ölmemiş kardeş. Topla Daryl, topla. Tamam tuttum onu kanka. O gelirse onu da yapıştırdım zaten oraya. Daryl çok kötü oynamadın mı kanka ya? Mortis'e de ölmezsin değil mi? Topla kardeşim. Oğlum Mortis mi çaldı lan oradan? Çok güzel yapıştırdım. 2 tane yedi o. Üçüncüyü de attım. Tamam kanka, kaçamazsınız oradan. Yapacak bir şey yok. Alır mısın? Hadi bakayım. Johnson. Daryl çok güzel topladı kanka. Bu maçı da kazanacağız bir aksilik olmazsa. Öyle böyle şey yok kanka. Öyle böyle şey yok kardeşim. Şunu şöyle bir yapıştırayım. Şunu şuraya koyarsam Mortis hepsini tutar. Ya nasıl biliyorum ama kanka. Mortis de çok güzel öldürdüm. Oğlum var ya, bir an dedim ki ölecek herhalde bizimki. Kardeşim gelin buradan. Yapıştırayım üzerinize sümüğü. Kanka sen arkamda kal, ben seni korurum. Ve mükemmel bir oyunu daha kazanıyoruz kankacığım. Suku karakterimizle son maçımıza girdik kanka. Çok tatlı bu ya. Bunun var ya pinlerini çok seviyorum kanka. Bundan sonra da Genie ile oynarız. Şurada adam var mı?
Tuttun mu? Abi uzun menzili çok güzel yapıştırmadım mı kanka? O bir tane daha yedi. Şunu şuraya atsam, şunu şöyle yapsam ölür o kanka. Tamam tamam, teşekkür etmenize gerek yok kardeşim. Ben toplarım sizin. Şöyle bir uzun deneme atışı. Ha, vurdum ama şu cini kötü oldu kanka. Çeker falan. Gerek yok. Yalnız bizimkiler hep ölüp ölüp duruyor ya. Brock sen tut bir bakayım. Hadi be. Kanka çok öldünüz ya. Azıcık ortayı sahiplenmemiz lazım. Maçı satıyorsunuz şu an ha. Bir yerleşin canlarım. Tamam o öldü. Bıraksın. Tut kardeşim. Şurada mısın? Aynen öyle. İnşallah özel yeteneği açılmamıştır. Çok güzel temizlemedim mi kanka? Ya gene yapıyorum ben bu sporu ya. Oğlum sanki var ya bu harita onun için yapılmış kanka. Şu bir tane de alsaydım iyi olurdu diye düşünüyorum. Yemedi ya. Vallahi kanka bu maçı da kazandık yani. Tertemiz kanka. 3'te 3 yaptık ya. Cini karakterimizle oynayabiliriz kanka. Bunun şunu almıştık. Abi gelişi çok güzel değil mi? Bak gelişi çok güzel kanka, havalı. Balıklar malıklar çıkıyor yani, çok beğendim. Bak şimdi kanka Spike'la devam ettik. Bu maçı alacağız yani. Ağzını burnunu kıracağım ya. Ya bizi biliyorsunuz R yapmayız kanka. Shelly değiliz ama ortadan ayrılmam yani kanka. Tertemiz. Al babacım Spike'ı topla kanka. Ha, şu bozuk para makinesine bak. Artist. Gel buraya yiğidim. Oğlum o ne lan? Yanında Piper varmış lan. Piper sıkıntı olabilir. Sırf onu kanka dikkat dağıtmak için. Ortayı toplasın diye Spike. Ben dışarı çıktım. Şuradan bir şelicik geliyor. Onu bir geldiği gibi gönderelim evine. Aha Leon var lan. Leon'un 3 tanesi var kanka. Çeker miyim ben onu? Leon kaçtı kanka. Şuradan Piper gemisini bir yok edeceğim. Aha dur. Gel buraya kardeşim. Sen ne oldu? Lan lan bombayı ölüyordu kanka. Kumbarası öldürüyordu bizi kanka. Piper'ı çekmek istiyorum kanka şu an. Aldım onu. Ağzını burnunu kırdım. Ama şimdi o Piper'ın gelmesi lazım kanka. Uzaktan uzaktan vurmayı biliyor. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum Arya ağzını burnunu kırdım onun kanka ya. Çok sinirim bozdu. Boncuk gel buraya yiğidim. Sen böyle yani. Bunun adamı neydi lan? Shelly miydi kanka? Göremedim ya. Üf, bunları ne zaman attın? Canını yedim ya. <laughs> Valla kanka çok güzel topladığımızı düşünüyorum yani. Bence gayet güzel bir maçtı. Bir başka maçımıza girmiş bulunmaktayım. Bu da son maçımız olsun. Aha şurada bir Shelly var kanka.
Hop bir tane yedi. İkinciden de birazcık yedi. Yanımıza boğucuk geldi. Çimenleri gösterebiliyor mu boğucuk? Aynen öyle kanka. En sevdiğim özelliği boğunun zaten. Neyse bugün bu sefer dışarıda takılacağız galiba. Boğu içeri girmediği için tek başıma girmek istemedim. Bakalım gene bir birincilik yakışmaz mı kanka ya? Aha buradalar. Kaçma kardeşim. Vur ona. Aldım onu. Max'i tutup çekebilir miyim kanka? Ulti gelmedi dur. Şuradan bu bizi uyutmaya çalışacak. Abi çok güzel vurdum lan. Ölüyordu resmen ya. Birisi yatıyor içeride de girmek istemiyorum o yüzden. O gelecek yandan bizi darlayacak. Bo fazla açılıyorsun kanka. Ultisini aldı. Bunun ikinci adamısı Nita'ymış kanka bak. Bo çaktırmadan gir kanka. Çaktırmadan gir. Çok güzel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya kardeş, nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun balık adam? Uyutamadın mı? Dur güleyim şuna ya. <laughs> Abi çok güzel değil mi ya? Şu Max'i bir yok edelim artık kanka. Of! Çok ince vurmadım mı kanka ya? Yakalayabileceğim bir balık var mıdır? Abi ya. Bo çok hızlı öldürdü kanka ya. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünlük de kupacığımızı kastık. Yeni karakterlerimizi test ettik. Gayet keyifli maçlar çıkardık. Umarım keyif alarak izleyeceğiniz maçlar çıkarabilmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.